Şimdi vida denilen şey şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Tutuyorum. Şunu yaptım. Şurası R kadar. Tamam. Şimdi ben tuttum buradan bir F kuvvetiyle bunu döndürdüğümü düşünün. Tamam mı? F kuvvetiyle.
Tamam.
Tuttum şuraya da bir tane şöyle kalas ekledim. Arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman burası A kadar değil mi? Ki biz bu A'ya ne diyoruz biliyor musunuz?
Hı hı.
Vida adımı diyoruz. Vida adımı. Şimdi formül diyor ki buradan buna uygulanan bir direnç vardır. Bu dirence biz P diyoruz. Şunun belli bir yüksekliği vardır. Yani girdikçe, değil mi? Şimdi o zaman şöyle bir şey diyoruz. Kuvvet çarpı bunun çevresi kadar değil mi? O zaman ne diyorum? iki pi r diyorum. Eşittir P çarpı vida adımı diyorum. Yani P çarpı A. Şimdi bakın bu konularda hani özellikle basit makineler konusu e, şeydir. Formül ağırlıklıdır ve yorumları bile biz buradan yaparız. Anlaştık mı?
Evet.
Hemen geldim. Şunu şöyle yaptım. Bir de yükseklik olayı vardır. Yükseklik nereden yaparız? Şimdi e, yükseklik yani H eşittir. Gene vida adımı A çarpı tur sayısıdır. Han. Aklınıza Han'dan gelebilir arkadaşlar. Tamam mı? Şu neymiş? Tur sayısı.
Tur sayısı.
Han neydi bu arada? Evde değil mi?
Evet.
Var mı buraya kadar problemimiz?
Hayır.
Yok hocam.
Şimdi bir de ne vardır? Altıncı durum. Ee, kaldıraçlar vardır arkadaşlar. Nedir bu kaldıraçlar? Şimdi kaldıraç dediğimiz kısım hemen şöyle yaparız. Şöyle yaptık. Tuttum. Şuraya bir tane şey ekledim diyelim. Nereye? Şuraya. Şurada bir tane F kuvveti var. Burada bir tane P. Mesela aynı kaldıracı kendi aralarında yer değiştirirsem P'yi, F'i ve destek noktasını. Mesela şunu şuraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Yine kendi arasında yer değiştirirsem Tuttum, şuraya koydum. Bu sefer kuvvet yukarıdan, P'yi de buradan veriyorum. Tamam. Şimdi baktığımız zaman bu tatravalliye benziyor değil mi? Yani orta noktada dönme ya da buna ne diyebiliriz? Makas da diyebiliriz arkadaşlar. Hani bir yerden makasla ne yapıyorsun? Şey, kuvvet uyguluyorsun. Ona göre şey yapıyor değil mi?
Evet.
Mesela şu el arabası. Şurayı şöyle bir teker gibi düşünürseniz şuradan kuvvet uygulamış, içerisine de yük koymuş. O şekilde gidiyor gibi. O zaman el arabası olabilir.
Evet.
Son yıllarda bu, bu kalıp soruları soruyorlar. Mesela şu, e, ortadan kuvvet uygulayıp bir yerde dönüyorsa ve e, yük çekiliyorsa bu nedir mesela? Cımbız diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Cımbız, maşa, değil mi?
Hı. Evet.
Bunları söyleyebilirdik. Ve bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Şu noktaya göre tork alıyorduk. Yani kuvvet çarpı bir eşittir P çarpı üç diyoruz. Aynı muhabbet F çarpı dört eşittir P çarpı iki. Burada F çarpı iki eşittir P çarpı dört diyebilirim değil mi?
Evet.
Yani soruları buna göre yapalım. Bir de arkadaşlar önemli olan kısımlardan bir tanesi de şudur. Kuvvet kazancı var mıdır yok mudur onu çok e, sorarlar. Şimdi kuvvet kazancı denilen şey şu. Şimdi bak bu kalemin ağırlığı P kadar olsun. Tamam mı? Şimdi ben bunu tek başına kaldırıyorsam, şu şekilde kaldırıyorsam herhangi bir kuvvet kazancım var mıdır?
Hayır.
Ama ben tuttum bunu iki elimle kaldırırsam, şu şekilde kaldırırsam P ise P bölü iki bu elime bindi, P bölü iki bu elime bindi değil mi? Yani ne yapmış oldum?
Evet.
Kaldırdığım değeri azaltmış oldum. O zaman kendi ağırlığından daha aşağıda bir değerde kaldırabiliyorsam kuvvet kazancı vardır. Mesela burada F kaç P'ymiş?
Üç B.
Peki kendisi ne kadardı? P kadar değil miydi? O zaman kuvvet kazancı var mıdır?
Evet.
Evet.
Kuvvet kazancı bak P iken üç P olarak kaldırmışım. Daha fazla kaldırmışım. Ben burada kazanç sağlamış mıyım?
Evet.
Sağlamamışım şu anda.
Hayır.
O yüzden ne diyebilirim? Kuvvetten kazanç yoktur derim. Ama bak buraya bak. Böldüğüm zaman F buradan ne çıkıyor? iki P bölü dört. Yani P bölü iki mi çıktı?
Evet. Bir bölü iki.
Bak P kadardı. Ben P bölü iki kadar kaldırdım değil mi? O zaman ne diyebilirim?
Evet.
Kuvvetten kazanç vardır.
Var.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet.
Burada F eşittir iki P değil midir? Sadeleştirirsem.
Evet.
Evet.
O zaman burada da kuvvetten kazanç yoktur.
Yok.